Değerli velilerimiz, hepiniz teker teker hoş geldiniz. Öncelikle bugün veli toplantımda siz değerli velilere ve sizin kadar değerli olmayan öğrencilere birkaç sözüm var. Ahmet'in babası burada ama bir kere onun bir sesini duyayım.
Burada.
İsminiz neydi efendim sizin?
Abdülkerim.
Kerim Bey, sizin oğlunuz orospu çocukluğu yapıyor sınıfta. Arka tarafa geçmiş 31 çekiyor. Öndeki arkadaşını sırtını tükürüğe boladı, döle boladı. Yani dikkat edin oğlunuza, çoğaltırım.
Böyle bir şey olamaz hocam.
Oldu amına kodumun belesi, yalan mı konuşuyoruz burada? Kaçtır lan, çık dışarı. Çık! İbine. Burada devletin bir öğretmeni konuşuyor. At yarra, sen de kafan mı? Hanımefendi kusura bakma, amına koyduk ortalığın. Küfür ettik ama idare edeceksin. Geçen öğretmenler odasından çıktım. Tuvaletin önünden ah, oh, hadi hadi sesler geliyor. Daldım içeri girdim, ne göreyim? Ayşe'nin babası burada mı?
Burada.
Beyefendi kavat mısınız siz? Az önce kovduğum Abdülkerim Bey'in oğlu Ahmet sizin kızı sikiyor tuvalette. Hem de ne biçim. Am deliğiyle göt deliği arasındaki mesafe kadar bir ar kalmamış kimsenin elinde yüzünde ya. Kaskilla sen de çıkacak. Kavat. Al kızını git sat sen. Sınıfta pırlanta gibi bir öğrencim var. O kızcağızın babasıyla konuşmak istiyorum. Melike'nin babası burada mı?
Burada.
Beyefendi sizi tebrik ediyorum. Kızınız gerçekten çok iyi çalışıyor derslerine. Arada ufak tefek orospuluklarını duyuyoruz. Yani onlar çok sorun değil bizim için. Mühim olan dersleri yalnız kopya kağıdını amına saklamış. Kızınızı bir götürün, kontrol ettirin. Kızlık testine mutabık tutun. Belki itin birisi ki patlattı. Kızınız biraz saf. Yani her an yarrağa gelebilir. Haberiniz olsun. Benim anlamadığım bir şey var değerli veliler. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. İmanınız sikiliyor para kazanmak için. Çocuklarınıza 3-5 kuruş okul harçlığı, sırtına çantası, amına bezi, cebine sigarası koyup gönderiyorsunuz. Hiç düşündünüz mü bu çocuklar okulda ne yapıyor? Kimi tuvalette arkadaşını sikiyor, kimi sıranın arkasında 31 çekiyor. Ne yapmak lazım? Biz de çocuklara uysak okulu 6.000 öğrenci olacak 60.000 öğrenci. Çoğaltacağız. Yazıktır efendim, yazık. Olmaz. Sikerim böyle ya. Çık denen gidin amına koyarım. Ben yapmıyorum ben. Çık lan dışarı. Amına koydum be böyle.